Öncelikle yanımda olan ve beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. E, Bu toplumsal bir sıkıntı haline geldi. Toplumsal eşitsizliğin sonucunda bütün kadınlar katledilmeye başladı. Davamın sonuna kadar e, takipçisi olacağım, sonuna kadar gideceğim, hiçbir şekilde vazgeçmeyeceğim, unutmayacağım ve unutturmayacağım. Sadece ben değil, tüm kadınlar için. Kendisi alkollü ve uyuşturucu altında olduğunu, bilinçli yapmadığını ifade etti.
Sizin sizin görüşünüz nedir?
Bu kadar çok suç işlemiş birinin böyle bir şeyin arkasına sığınmasını kabul etmiyorum. Yine dışarıya çıkarsa çok daha fazla insana bunu yapmaya devam edecek.
Başka soracak nokta var mı?
Avukat hanım, e, alkollü ve e, uyuşturucu almış olması suçunu ikiye katlayacaktır herhalde kanunlarımıza göre, öyle değil mi?
Şöyle, aslında suçunu ikiye katlamayacak. Zaten suç oldukça ağır hani. Ancak alkollü ve uyuşturucu altında olması onun iradesini sakatlıyor gibi yönünde bir savunması var. Elbette bu alkolü ve uyuşturucusu iradesiyle aldığı için olmayacak. Yani kendince bunu bir kendimde değildim ben, ne yaptığımı farkında değilim yönünde bir savunma olarak kullansa da kanunumuz bunu iradesiyle uyuşturucu madde alan ve alkol kullanan kişiler için indirim sebebi olarak görmüyor. Bu bir indirim sebebi olmayacak onun için.
Daha önce varmış.
Şahsın daha önce cinsel taciz suçundan sabıkalı olduğu doğru. Farklı suçlardan da, başka adli suçlardan da sabıkalı. Zaten hani olayımızdan üç beş ay öncesinde adli vaka olarak gene savcılıklara yansımış. Başka kadınlara karşı saldırıları var, hane tecavüzleri var. Yani tekrar eden suçlar. Son, sonuncusu inşallah bu olsun. Ona göre bir ceza alıp artık ıslah olsun, mümkün olsun diyelim. Umudumuz o yönde.
Teşekkür ederiz.